Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir U S D T bulut madenciliği sitesiyle beraberiz. Sistemin ismi görmüş olduğunuz üzere mall U S D T nokta com. Öncelikle biraz sistemden bahsedeceğim. Sonrasında zaten sisteme yatırım gerçekleştireceğiz. bir dolarlık bir yatırım yapacağım. bir dolarlık bir yatırım yapmamın sebebi sisteme zaten kayıt olduğumuzda bizlere dört dolar veriyor ve minimum görev açma ücreti de beş dolar. Bu nedenle bir dolar yatıracağım. beş dolarlık paketi açıp görev yapmaya başlayacağım. Zaten hepsini videoda göstereceğim. Şimdi öncelikle kayıt olmak için açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten bulunmuş olduğum kısma giriş yaparak buraya bir e-mail, şifre ve tekrar şifrenizi girip buradan da çekim şifrenizi yazarak Register Now diyerek kayıt oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt oldum. Burada da görmüş olduğunuz üzere kendi referral kodum ve kendi davet linkim mevcut. Şimdi ana sayfaya girdiğimizde bizleri bu şekilde bir ana sayfa kısmı karşılıyor. Buradan recharge kısmına bastığınızda sisteme buradan yatırımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz üzere bizlere U S D T T R C yirmi adresi veriyor. Bunu copy diyerek kopyalayıp ardından direkt U S D T yatırımımızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Next dedikten sonra direkt ben bir dolar yatıracağım. Send dedim, sign dedim ve bunu yaptıktan sonra direkt sisteme yatırımımız geçmiş oluyor arkadaşlar. Done dedim ve şu anda benden para çıktı mı? Çıktı. Artık submit butonuna basabilirim. Submit butonuna bastıktan sonra maksimum iki üç dakika içerisinde gelecektir. Ki benim şu an onaylandı ve direkt submit'e bastığım için hesabıma bir dolar bakiye direkt yansıdı. Şu anda beş dolarım var görmüş olduğunuz üzere. Tekrardan belirtiyorum, sisteme kayıt olup onaylama yaptıktan sonra benim linkimle girdikten sonra size direkt dört dolar zaten bedavadan veriyor. Üzerine bir dolar yatırarak direkt sistemde görev almaya başlayabiliyorsunuz. Peki görevi nereden alacaksınız? V I P kısmına giriyorsunuz. Burada şu anda görmüş olduğunuz üzere on tane görev yapabiliyormuşum ben. Tek siparişten sıfır nokta sıfır otuz yedi sent kazanıyormuşum. Task kısmına geldiğimde burada görmüş olduğunuz üzere şu anda task kısmı var fakat bende herhangi bir şu anda görev olmadığı için yapamıyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere şurada benim şu anda V I P bir paketim açık. on tane görev ge-, gerçekleştirebiliyorum. Burada işte Skyvault kısmında da kendi bakiyenizi vesaire görebiliyorsunuz. Yatırımlarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Yatırım geçmişiniz burada vesaire. Salary Description kısmından da burada karlarınızı vesaire görebiliyorsunuz. Sistem içerisindeki uygulamanızı da buradan indirebiliyorsunuz. Şimdi ben dilerseniz hemen V I P bir kısmına girip buradan görevleri almaya başlayayım. Mesela şu göreve geldim, submit dedim. Payment successful dedi ve şu anda bu görevi tamamladım. Bir tane daha var, hemen buna da submit dedim. İkinci görev tamamlandı. Üçüncüye geldim. Üçüncüyü de tamamladım. Dördüncüye geldim. Dördüncüyü de tamamladım. Hepsi bakın görmüş olduğunuz üzere sabit gelir veriyor. sıfır nokta sıfır otuz yedi beş veriyor. Aynı şekilde yine submit diyorum ve yine bundan da ödememizi alıyoruz. Bu şekilde buradan para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında biriktirdiğiniz paraları da buradan çekimini yapabiliyorsunuz.
Bu şekilde totalde on tane olduktan sonra zaten tüm görevler bitmiş oluyor. Burada görmüş olduğunuz üzere totalde on tane görev olacak. Bunlar bittikten sonra da zaten, yani kısacası dostlar, görev kısmı bu şekilde. Buradan görevlerinizi alıp bu şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Submit dediğinizde direkt görev tamamlanmış oluyor ve sizlere bakiyeyi tanımlıyorlar. Bakın görmüş olduğunuz üzere şu anda toplamda kazanmış olduğum miktar sıfır nokta otuz yedi elli. Daha da fazla yapabiliyor muyum? Hemen ona da bakalım. Buradan tekrardan home kısmına geldim. Flipkart'a bastım. Bakın şu anda tüm siparişleri tamamladığımı söylüyor bana. on tane günlük sipariş yapma hakkım var zaten. Şu anda onunu da yaptığım için totaldeki bakiyem beş nokta otuz yedi oldu görmüş olduğunuz üzere. Çekim kısmına girdiğimizde minimum çekim tutarının kaç olduğunu görebiliyoruz buradan. Bakın bu arada beş doları size vermiyor. Çekilebilir tutar olarak vermiyor. Siz bir doları yatırdığınızda bu şekilde buradan sipariş yaparak bu şekilde paranızı kazanıyorsunuz. Yani size vermiş olduğu dört doları çekemiyorsunuz görevi tamamlayıp. Burada bir hemen withdrawal metot eklememiz gerektiğini söylüyor. Buradan U S D T T R C yirmi adresimi ekleyeceğim. Buraya da kendi transaction password'umu yazıp submit dediğimde direkt çekim şifremi yazdıktan sonra bu şekilde cüzdan adresimi kaydetmiş oldum. Şöyle hemen bir sayfayı yenileyim. Tekrardan withdrawal'a bastığımda görmüş olduğunuz üzere çekim çıktı ve kendi burada da cüzdan adresim gözüküyor. Buraya işte çekeceğim tutarı giriyorum. Buraya da çekim şifremi yazarak direkt sistemden çekimimi yapabiliyorum. Minimum çekim tutarı da sistem üzerine sıfır nokta sıfır birmiş. Hatta şunu bir çekmeyi deneyelim. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Submit dedim ve görmüş olduğunuz üzere şu anda application for withdrawal successful dedi. Hemen bir bakalım, şöyle sayfamızı bir yenileyelim. Bizden düşmüş. Evet, şu anda görmüş olduğunuz üzere elde etmiş olduğumuz karı direkt çektik. Ödeme zaten geldiğinde grubumda da paylaşırım ama tabii ki videoyu çok fazla uzatmayacağım. Çünkü hani sistemin çok bir olayı yok. Görev yaparak para kazanıyorsunuz. Her shopping sitesinde olduğu gibi. Yatırımı buradan yapıyorsunuz. Zaten az önce görmüş olduğunuz gibi yatırım buradan yaptık. Withdrawal kısmından çekimimizi gerçekleştirdik gözünüzün önünde. Skywall kısmından da burada işte geçmiş yatırımlarınızı vesaire, bugünkü kazancınızı vesaire görebiliyorsunuz. Withdrawal metot kısmında da kendi cüzdan adresiniz gözüküyor. Burada da yatırım geçmişiniz ve çekim geçmişiniz gözüküyor derken bu arada ödemesini yaptı sistem. Bakın görmüş olduğunuz üzere sıfır nokta otuz sekiz U S D T hesabımı ödediler. Hatta yuvarlayıp ödediler. Direkt sıfır nokta otuz sekiz geldi. sıfır nokta üç yüz yetmiş beş gelmedi görmüş olduğunuz üzere. Biz sıfır nokta üç yüz yetmiş beş verdik. sıfır nokta otuz sekiz yolladılar. Bu da güzel bir şey. Funding Details kısmında da burada işte siparişlerden elde etmiş olduğumuz karların hepsini görebiliyoruz. Expenditure kısmında da var burada görmüş olduğunuz üzere. V I P kısmında da işte hangi V I P'te minimum yatırım tutarı ve her sipariş başına ne kadar kazanıyoruz onları görebiliyoruz. V I P üçte mesela seksen dolar, sipariş başına sıfır nokta altmış sekiz, on sipariş tamamlayabiliyoruz. üç yüz dolar sipariş başına iki nokta yedi veriyor, yani günlük olarak yirmi yedi dolar kazanıyoruz. Aylık olarak sekiz yüz on dolar burada görmüş olduğunuz üzere yazıyor zaten. Task kısmında da burada yapacağımız görevler yazıyor. Burada da tamamlamış olduğumuz görevleri görebiliyoruz. Team kısmında da kendi takımımızı görebiliyoruz dostlar. Takımımızda işte A kişisinde kaç kişi var, B'de var, C'de kaç kişi var, totalde karımız ne kadar, hepsini buradan görebiliyoruz. Ayrıca burada da sistemin Telegram grubu, Telegram yardım hattı mevcut. Kendinize ona bakabilirsiniz.
Burada da işte görmüş olduğunuz üzere görev kartları var. Burada V I P'iniz ne kadar artarsa o kadar bu V I P'ler de artıyor ona göre. Burada kazandığınız miktar da ona göre artış sağlıyor dediğim gibi. Sistem bu şekilde. Kendinize bu sisteme üye olmak isterseniz veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten siz de sisteme üye olabilirsiniz ve deneyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Yine her videomuzda olduğu gibi açıklamamızı yapalım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür uygulamalarda her zaman paranızı kaybetme riskiniz vardır. Ve bu yüzden kesinlikle sistemlere yatırımlarınızı yaparken araştırmalarınızı yapmadan yatırım yapmayın. Çünkü sistemde her an paranızı kaybedebilirsiniz dediğim gibi. Yani kısacası her ne kadar bir sistemde kar etme olasılığımız olsa da zarar etme olasılığımızın olduğunu unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.